Merhabalar canlarım, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir sabah, güzel bir açılım ile karşınıza geldim. Öncelikle dediğimiz gibi herkese hayırlı cumalar. Rabbim dualarınız, istekleriniz, arzularınız, niyetleriniz neyse en hayırlısını sizlere nasip etsin. Her zaman olduğu gibi benim dualarımdasınız. Sizler de bizleri dualarınızda eksik etmeyi unutmayın. Sizlerle güzel bir açılım yapmaya geldik. Sabah sabah şöyle güzel enerjiler ile güne başladık. Biliyorsunuz ki günde 3 defa sizlerle birlikte olacağız. Bir sonraki videomuz Allah nasip ederse 15.00'da tekrar sizlerle birlikte olacağız canlarım. Ben zamansız zamana niyetlendiğim, kolektifin en yüksek hayrına niyetlendiğim açılımlar yapıyorum. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı göstermek, aramızdaki alma verme dengesini korumak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Hepinize de şimdiden teşekkür ederim canlarım. Evet, her zaman olduğu gibi açılımımızın başında ben aklınızdaki kişiden size dair bir cümle almak istiyorum. Şu an karşınızda olsaydı aklınızdaki o kişi size ne söylemek isterdi diyelim. Oo, sana geliyorum dedi. Bu sabah size doğru gelen, size adım atan bir aklınızdaki kişi var galiba. Hadi bakalım şimdiden sevgiyle alıp kabul ettik diyelim mi? Haydi yorumlarda görelim bakalım. O halde ben bu sabah gibi güncel enerjilerine de bakmak istiyorum aklınızdaki o kişinin. Gönderin bakalım siz de enerjilerinizi bizlere. Bir bakalım aklınızdaki kişinin şu anda anın enerjilerinde, gündeminde neler hakimmiş. Sizlerle bir bakalım.
Evet. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin bu sabahki gündemine, güncel enerjilerine baktığımız zaman bir kere artık stresten ve sıkıntıdan uzak durması gerektiğini bizlere savunuyor. Çok fazla bir şeyleri kafasına takan, bir şeyleri kendisine stres yapan, sıkıntı yapan bir aklımızdaki kişi karşımızda var. Tabii ki biliyorsunuz stres ve endişe duyguları insanın hayatında sağlık problemine, sağlık sorunlarına da yer açar. O yüzden bir an önce bu huyundan, bu suyundan vazgeçmesi gerektiğini, hatta buna dair her türlü olasılığı değerlendiriyor. Çünkü çok fazla bir şeyleri kafaya takıyor. Çok fazla bir şeyleri düşünüyor. Başkalarından yardım etmek, başkalarından yardım almak daha doğrusu istemiyor. Yardım etmesine izin vermiyor. Kendi çok fazla çalışıyor, çok uzun çalışıyor, çok fazla emek veriyor, çaba veriyor. Hep bir şeylerle mücadele, hep bir şeylerin peşinde koşma. Bu da tabii ki stres, endişe, bir şeylerin olmaması, bir şeylerin yolunda gitmemesi, her şeyin sıkıntısını, sorumluluğunu sırtına yüklenmesi onu sıkıntıya sürüklemiş gibi gözüküyor. İşte bu sabahki gündeminde buna dair bir takım olasılıkları değerlendirdiği, nasıl bu süreçten çıkabilirim, nasıl kendimi bu enerjilerden kesebilirim dediği gündemi söz konusu. Yani uzaklaşmak istiyor. Bu düşüncelerden, bu gündemden uzaklaşmak istiyor. Şu aralar gündeminde ev veya araba gibi büyük bir şey satın alma ile ilgili bir süreci de var gibi, kazançlı bir sözleşme yapmış gibi ve artık heyecan verici yeni kariyer fırsatlarına atılıyor gibi gözüküyor. İyi talih, beklenmedik iyi bir bolluk, akıllıca tavsiyeler ve şansının döndüğü güzel yatırımlar yapmaya başladığı gündemi söz konusu. Aynı zamanda artık romantik bir ilişki yaşamak, samimi bir arkadaşlık kurmak, nasıl diyeyim, bir aşka yelken açmak, hayatına mutluluk kapısını açmak, hayatına doyasıya yaşamak, nasıl diyeyim, her şeyin, hayatta olabilecek her şeyin değerini, kıymetini bilip güzelliği, bolluğu kucaklamak istediği gündemi söz konusu. Bu zamana kadar doğru bildiği bilgilerden vazgeçmeye başlamış. Özellikle doğru bildiği bilgi de insan işte tek başına da mutlu olabilir, tek başına yaşayayım, şudur budur, bunlardan vazgeçmeye başlamış. Şu anda bir aşk yaşamak istediği, sevgi paydasında bulunmak ve sevgiyi aslında paylaşmak istediği gündemi söz konusu. Ve sanki artık bu duyguları size sunmak, bu duyguları size göstermek istediği, romantik bir ilişkinin kapısını açmak istediği, yeniden güzel bir duygusal deneyim senden yaşayalım dediği, zaten cümlemizde neydi? Sana geliyorum da. Bunu istediği gündemi söz konusu. Çünkü çok fazla sevgi gündeminde hakim. Hacı sevgiyle beraber cinsellikte yok mu? Var. Tutku var, Kendinden emin var, karizmatik var, tutkulu bir ilişki yaşamak istediği gündemi söz konusu. İçgüdülerine güveniyor. Artık hemen harekete geçmek istiyorum diyor. Yaptığım veyahut geri durduğum, adım atmadığım her süreçte kendimi huzursuz hissediyorum dediği bir süreci de söz konusu. Şu anda kendisi için neyin hayırlı olduğunu görmek için geleneksel yöntemlere başvurdu, yeni fikirlerle karşılaştı, spiritüel yolculuk yaptı. Onun için hayırlısı neyse bazı gerçekleri görmeye çalıştığı gündemi söz konusu. Aynı zamanda gündeminde bir takım ufak tefek kazalar, ufak tefek sıkıntılı süreçler de hakim gibi gözüküyor. Bununla beraber artık güneşin açmasını, mutlu olmayı, hayatın iyisini kötüsünü ama tüm güzelliklerini de keşfetmeyi istediği bir gündemi var gibi. Evet, bu sabah aklınızdaki kişinin gündeminde bunlar hakim. Peki o halde. Bir de ben bu sabah aklınızdaki kişinin düşüncelerine bakmak istiyorum. Bakalım bu sabahki düşüncelerinde aklınızdaki kişinin neler varmış. Şimdi canlarım, bu sabahki aklınızdaki kişinin düşüncelerine baktığımız zaman ilk önce bize düşünceleriyle ilgili şunu söylüyor. Zihnimde sürekli seninle kavga ediyorum. Kendi içimde, kendi düşüncelerimde, zihnimde netleşemediğim bir takım gündemlerim söz konusu. Belki yanlış düşünüyorum ama yanlış hissedemem. Sonuçta senden sürekli kendi dünyamda bir tartışma halindeyim.
Buna dair kendi içsel dünyamda çözüm arayışı içerisindeyim. Artık bu mevzuyu bir çözüme kavuşturmak istiyorum. Büyük bir karmaşa içerisinde kayboldum. Yolumu çizemiyorum. Çıkmazlar içerisindeyim ve bazen de çıkar yol arayıp da bir türlü bulamadığım gündemim söz konusu. Evet, olgunsun, ne istediğini bilensin ama baskıcı tarafın beni senden uzaklaştırıyor. Fazla üstüme geliyorsun. Sürekli bir şeyleri diretiyorsun. Sürekli ilişkide otoriterlik kurmak, hüküm kurmak veyahut senin istediğin çerçeve içerisinde ilerlesin istiyorsun. Bu da beni senden uzaklaştırıyor. Fazla üstüme geliyorsun. Buna sevgin de dahil. Sürekli koruyucusun. Sürekli bir ebeveyn gibi davranıyorsun. Benimle ilişki yaşamıyorsun. Ebeveynmişim gibi. Her dakika gözün üstümde, her dakika beni yönetiyor, her dakika beni kontrol altında tutuyor, her şeyime karışıyor. Neredesin, gittin mi, yedin mi, içtin mi, kaldın mı? Evet seviyorsun ama bu sevgin de bana fazla geliyor. Sen benim üstüme fazla geliyorsun. Bana karşı annelik içgüdüsü, babalık içgüdüsü besliyorsun. Şefkatli sevgini biliyorum. Bu sevgin de hoşuma gidiyor ama bazı konularda da çok tutarlı ve diretiyorsun dediği gündemi söz konusu. Ve gerçekten bu durum benim çok yorgun düşmeme, karmaşa içerisinde kaybolmama ve çıkar yol arayıp bulamama vesile oluyor. Kendimi çok yorgun hissediyorum ve bu konuyu gerçekten şu anda sağlıklı düşünemiyorum dediği ve gerçekten adalet arayışı içerisine girip artık ilişki içerisindeki adiliyeti, adaleti tekrar yakalamak istediği gündemi söz konusu. Evet, aşılması gereken zorlu yollarımız, engellerimiz, zorluklarımız, güçlüklerimiz olabilir. Ama biz istersek seninle ortak bir paydada buluşabiliriz. Zamanında ne güzel duygusal paylaşımlar yaşadık, romantik anlar yaşadık, karşılıklı yoğun aşkı ve tutkuyu yaşadık, birbirimizle duygularımızla hareket ettik. İşte şimdi zihin devreye koyduğumuzda zihnimde bile sürekli seninle kavga ediyorum. Ve ben eski sıcaklığımızı, eski samimiyetimizi, eski güneşli günlerimizi çok özledim. Ve seni de çok özledim. İşte bu yüzden o bulutların arkasına saklanan güneşi, şu anda ilişkimize düşen gölgeyi, henüz ilişkimize karanlık düşmedi. Şu anda ilişkimiz gölgede. İlişkimizin üzerindeki bu gölgeyi hazır güneş varken, hazır sıcaklık hala devam ediyorken, sadece araya bulutlar girmişken bunu toparlamak istiyorum. Biliyorum ki bazen bu mevzuyu çözüme ben kavuşturabilirim. Kapıyı açacak olan anahtara evet ben sahibim ama bazı konularda da senin fazla üstüme gelmemen, baskıcı tarafına devreye bırakman gerekiyorsa sevgini dahil bana çok fazla böyle boğucu şekilde hissettirmemen gerekiyor dediği bir düşünce bu sabah aklınızdaki kişide hakim.
Evet, düşünceler bu şekildeydi. Peki o halde bir de sizlerle duyguları merak ettim ben. Bir bakalım aklınızdaki kişinin anın enerjilerinde, duygularında neler hakimmiş. Kurnazlık ve tilkilik verdi. Bakalım ne demek istiyor. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin bu sabahki duygularınızı sorduğumda aslında sizi pek anlayamadığını, sizi anlayabilmesi için tabularını yıkması gerektiğini ve kendi dünyasında ciddi tabuları olduğunu savunduğu bir duygu süreci var gibi gözüküyor. Aslında bunu ortadan kaldırmak istiyor. Buna dair çok fazla çaba veriyor, emek veriyor, inançları uğrunda birazcık daha mücadele etmek istediği bir süreci söz konusu. Aslında ne kadar belli edemese de arkadan çevrilen işler, düzenbazlıklar veya bir şeyleri size olduğu gibi anlatamayışı, onda fiziksel ve psikolojik acılara vesile olduğu, vicdan azabı çektiği, kendine olan güvenini yitirdiği gündemi söz konusu. Sizinle ilgilenemiyor çünkü kendi dünyasında çok fazla muhakeme kurmuş. Kendine çok fazla yaşananları ve kendine diyeyim çok fazla muhakeme edip sorguladığı gündemi söz konusu. Bu yüzden sizinle ilgilenemiyor ve güçlü kalabilmesi için acıya ve yalnızlığa ihtiyacı olduğunu düşünüyor. İşte bunun sonu iyileşme dönemi, kötü günlerin sonu geleceğini, ruhsal şifalanma ve kalpteki yaraların şifa bulacağı ve çaresiz kalınan durumlarında derman arayışı içerisinde olacağını söylüyor. Bir kere şunu kabul edin ki aklınızdaki kişi çok ikilemlerde. İkilemlerde ve karar vermekte zorluk çekiyor. Net ve keskin bir karar almaya niyetli, bu durumdan kurtulmak istiyor ama nasıl olacağını bilmiyor. Ve şu anda çok fazla acı çektiğini, hatta bu acının doruğa ulaştığını söylüyor. Ve acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden ağlamadığımı, ağlayamadığımı şimdi anladım. Çünkü o kadar acı çekiyorum ki artık ağlayabilecek bir potansiyelim bile kalmadı dediği gündemi söz konusu.
Aslında sizi kendi dünyasında, kendi içinde hazine gibi değerli ve kıymetli gördüğü, onun için çok özel ve çok güzel yerinizin olduğunu ama işte egosunun izin vermediğini, hatta sizin hayatınıza başka insanların girebileceğini bile tahmin ettiğini ama buna egosunun izin vermediğini, kendi kendine bu durumlarla ilgili, bu süreçlerle ilgili bile kızgınlık çalıştırsa size apaçık bir şeyleri belli etmediğini söylüyor. Sevgisi var mı? Aslında hala yoğun sevgiler besliyor ama acı içerisinde de kıvranıyor diyebilirim. Önce tabuları yıkması, daha sonra güçlü kalması için acıya ve yalnızlığa alışması ve şifalanması gerekiyor diyebilirim. Ve bu süreçte de hem kendini sorguladığı hem sizi sorguladığı derin bir mercek altına ilişkinin başından bu zamana kadar iyi ya da kötü yaşanan her şeyi aldığını, değerlendirdiğini ve aslında kimin nerede yanlış yaptığını belli bir noktada aydınlığa kavuşturmaya çalıştığını. İşte bunları düşündükçe, bu konuların üzerinde durdukça da iyileşebileceğini ve çaresiz kalınan, çünkü insan önce sebebini bilmeli değil mi? İşte çaresiz kalınan durumlara da bu sayede derman bulabileceğini, nerede eksik, nerede fazla kalındığını detaylı bir şekilde ölçtüğü bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Evet, aklınızdaki kişinin de bu sabah duygularında bunlar hakimmiş. Haydi yine o zaman 1'den 3'e kadar sayılarımız tutulsun bakalım. Tutun bakalım 1'den 3'e kadar. Evet. 1 numaram, 2 numaram ve 3 numaram. Hangi numarayı seçerseniz, hangi numarayla uyumlanırsanız yorumlara bu numarayı sevgiyle alıp kabul ettim yazmanız gerekiyor. Enerjilerin hayatınıza akabilmesi için bilginiz olsun canlarım. Ay, bunu açtım. Peki açılması gerekiyormuş. Açtım.
Evet canlarım, bir numaradan başlıyorum. Bir numara aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylerdi? Beni bilerek görmezden gelme, bu durum bize yardımcı olmuyor dedi. Peki aşk mesajın neymiş? Dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor ve evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net aşk mesajları ile seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven şimdi. Onları dinle gönül gözünle. Yolda gördüğüm bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber hayvanlara dikkat et. Mesajlar her an her yerde dedi. Ve kendinde yapabileceğini keşfedeceğin cümlen. Hayat yolu her zaman temiz ve sarsıntısız değil. Olamaz da. Düşüyorsun, kalkıyorsun, darbeler, sırtına yediğin bıçaklar hepsi bizler için. Sense yolu sarsıntısız geçirmek için birilerine güvenip birilerine tutunuyorsun ve bu yüzden de hep yarı yolda kalıyorsun. Başkalarına güvenip yola çıkmaktan vazgeç. İhtiyacın olan her şey sende dedi. Çok güzel bir cümle alana. Evet, bir numara buydu. İki numara aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylerdi? Gösteremesem de seni herkesten çok seviyorum. Peki aşk mesajın neymiş? Melekler seninle, saflık ve sevgi. Saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjileri kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor, kendini sevgiyle donat. Evrene sevgi enerjisi yolla, su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak ve sevgiyle kal dedi. Çok güzel. Peki kendinde keşfedeceğin cümlen. Özgürlük savaşmadan elde edilmez. Bir zamanlar kişisel özgürlüğüm için her şeyi kaybetmeye göze alabildiğimden bugün hiçbir şeyimi kaybetmeden özgürlüğümü yaşayabiliyorum dedi. Evet, 2 numara senin de mesajın buydu. 3 numara aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylerdi? Sana zarar vermek planım değildi dedi. Aşk mesajın neymiş? Tutku. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret ver. O seni istiyor, sen de onu. Tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et, ne olursa kabule geç, onu güldür dedi. Ve kendinde yapabileceğin, fark edebileceğin cümlen. Hayat çantada keklik değil. Ne kolay, ne acısız, ne kayıpsız olmasını bekliyorum. Hayat sadece hayattır, yaşanması gerekir. Tüm haklarınla, benliğinle ve coşkunla, üzüntünü bile coşkuyla yaşamayı bilmelisin dedi.
Evet 3 numara, senin de bu mesajın bunlardı. Hangi numara uyumlandıysanız yorumlara 1, 2, 3 sevgiyle alıp kabul ettim, mühürledim demeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. 15.00'da yeni bir açılım ile tekrar görüşünceye kadar. Herkes kendine çok ama çok iyi baksın. Tekrardan herkese hayırlı cumalar diliyorum. Sizleri çok seviyorum.